Evet arkadaşlar, Hıdrellez Şenliği'ne geldik.
Hasan, yeme içme bedava mı Hasan?
Birazdan gümbür gümbür olacakmış burası. Tamam.
Beni sar beni beni yeşil yapraklar. Ben doyamadım doysun sana kara topraklar. Al beni beni sar beni beni yeşil yapraklar. Ben doyamadım doysun sana kara topraklar.
Haydi bakayım, devam ediyoruz. Bravo size. Dost altı, dost altı bayram yanıyor. Cayır cayır yanıyor, cayır cayır. Anne beni evlendir, baba beni evlendir. Hep seva, hayır, hep seva, hayır. Uyandan kaçalım mıyız? Kaçalım. Kaçalım. Arpalar bize kadar, arpalar bize kadar gel yavrum, bize kadar gel yavrum, bize kadar. Hadi doldur sen. Yılacak. Sana bir sarılayım, sana çorba alayım, çabuk sar, bize kadar, çabuk sar, bize kadar. Allah'ım! Böyle kendine.
Haydi bakayım. Allah Allah. Yandan yandan. Salla salla salla. Eller çok. Caminin ışıkları.
Gel davulcu gel.
Elif çek çek. Elif çek çek.
Sen çakmakçılara benziyorsun. Tarkan'ın yeğeni misin sen? Tarkan var Almanya'da, Tarkan. Davarlar. Hazır mıyız?
Gönder gelsin.
Allah'ım! Çek, çek. Arkadaşlar davul gel gel. Bırakma burayı. Ağır abiler burada. Yapış. Ağır abiler burada. Yapış. Gel. Çek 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 çek. Arsaklar. Bu kadar mı arsaklar be? Hey. Çek çek. Bak telefon bulundu telefon. Telefon. Kaybeden varsa buradan alabilir telefon. Allah'ım. Çiftlik, çiftlik coştu çiftlik. Çiftlik coştu çiftlik. Ha, ha. Yavrum.
Şu anda yumurta yarışında birinci gelen arkadaşlarımızdan belediye başkanımız birinciye hediyesi takdim edecek ama biraz daha geri doğru gidelim. Gidelim arkadaşlar, gidelim. Çocuklar biraz daha geri doğru gidelim. Şşt, huu! Sen duyuyor musun beni? Geriye. Geriye gidelim. Tam geriye gidelim. Geriye. Çocuklar. Değerli misafirlerimiz, bak lütfen büyüklerim diyor ki alanımız çok daraldı. Haksızlık olmasın diyorlar. Haksızlık olmadığı için bu taraf lütfen değerli misafirlerimiz lütfen geri doğru gidelim. Çocuklar siz de geri doğru gidelim. Abi. Abi sana diyorum az geri doğru gidelim. Gidelim abi geri. O zaman son aldığım bilgiye göre karışık yapacağız. Kızlar geriye, geriye, az daha geriye. Şşt, kime diyorum? Geriye, geriye. Sen duymuyor musun beni? Ama kimse oynamıyor. Herkes oynasın. Herkes Oynayacak. Elleri kaldırın bakayım kızlar. Hadi çocuklar.
Al beni beni sar beni beni yeşil yapraklar. Ben doyamadım doysuz sana.
Elleri kaldır kız, elleri kaldır, elleri kaldır.
Al beni beni sar beni beni yeşil
Bak şunu görüyor bak. Bak bak bak.
Ben doyamadım doysuz sana. Kara topraklar.
Haydi. Açın biraz da ortaya.
Bağ girdim üzüme, diken battı gözüme.
Bak kadınlar da bak davulcumuzdan 100 TL para alacak. 100 lira.
Bey bağlar güzeli, senden başka dostum yok avşar güzeli. Al beni beni sar beni beni yar değil misin? Beni bu hallere koyan sen değil misin? Al beni beni sar beni beni yar değil misin? Beni bu hal.